Tekrar merhabalar. TÜSAD Bilimsel Video serimizin bu bölümünde yine göğüs hastalıkları pratiğimizde sık karşılaştığımız konulardan bir tanesini tartışıyor olacağız. İmmünoterapi ve immünoterapinin yan etkileri. Bununla ilgili de bir olguyla yine karşınızdayız ve Özgür Hocam bu konuyla ilgili bize olgusunu anlatıyor olacak.
Evet, olgumuz 41 yaşında erkek hasta polikliniğe göğüs ağrısı şikayetiyle başvurdu.
Sadece göğüs ağrısı mıydı hocam?
Evet, sadece göğüs ağrısı vardı. Hastanın ek bir şikayeti yoktu ve bayağı şiddetli bir göğüs ağrısı vardı.
Hı hı.
Ve yaklaşık bir haftadır olduğunu söylüyor ama ondan önce de ufak ufak ağrılarının olduğunu, son dönemde çok şiddetlendiğinden bahsettiği bir ağrısı mevcuttu hastanın.
Akut, yeni başlayan bir göğüs. Hı hı. Hı hı. Neler sordunuz hastanıza?
Hastanın sigara öyküsünü tabii ki öncelikle sorduk ve hasta aktif smoker, halen sigara içen bir hasta, 15 paket yıldır sigara içen bir hastaydı.
Hı hı.
Onun dışında bilinen bir ek hastalığı hastanın yoktu.
Yoktu.
Tabii aile öyküsünü de, genç hasta, aile öyküsünü de sorguladık.
Genç hasta.
Ailesinde herhangi bir kanser öyküsü veya başka bir öykü mevcut değildi.
Hı hı.
Hastanın elinde daha önce dış merkezden çekilen bir tomografisi de mevcuttu Şule Hocam. Tomografide sol üstte göğüs duvarına da invaze, zaten ağrısına da sebep olan bu durum.
O zaman plöritik tipte bir ağrısı vardı herhalde hastanın.
Aynen dediğiniz gibi plöritik tipte bir ağrısı mevcuttu. Bir kitlesi mevcuttu.
Peki ne planladınız, ne yapmayı düşündünüz hastanıza?
Bunun üzerine biz hastaya tabii ki öncelikle tanıya yönelik ince iğne aspirasyon biyopsisiyle malignite düşünerek biyopsi yaptık ve biyopsi sonucunda da transtorasik ince iğne aspirasyon biyopsisi.
Malinite düşündünüz. Transtorasik. Bronkoskopi ile görülebilecek bir lezyon değildi.
Hayır, değildi. Daha yukarıda ve evet periferik olduğu için hastaya ince iğne aspirasyon biyopsisi yapıldı ve sonuçta adenokarsinom olarak saptandı.
Periferik. Hı hı. Peki evrelemeyi nasıl yaptınız hocam?
Evet, bunun üzerine hemen hızlı bir şekilde evrelemesi yapıldı. PET-CT ve kontrastlı beyin MR çekildi. Kontrastlı beyin MR'da herhangi bir patoloji saptanmadı.
Hı hı.
PET-CT'de de kitledeki yüksek su tutulumu dışında mediastinal bölge temizdi ve diğer organlarda da herhangi bir su tutulumu, patolojik bir su tutulumu saptanmadı.
Buna göre TNM'sini nasıl söylüyoruz hocam?
Evet, T4, N0, M0, yani evre olarak da evre 3A olarak saptandı hasta.
Hı hı. Evre. Peki tedavi planınız neydi evre 3A'da?
Evet, bunun üzerine biz genç hastada olunca konseye sunduk. Hem cerrahi açısından hem de diğer tedaviler açısından.
Hı hı.
Kitlenin büyüklüğü ve göğüs duvarına invazyon nedeniyle neoadjuvan eş zamanlı kemoradyoterapi.
Hı hı. Hı hı.
Genç hasta, biliyorsunuz eş zamanlı kemoradyoterapide performans çok önemli bizim için.
Evet.
ECOG 0 bir hastaydı. Bunun üzerine biz de eş zamanlı kemoradyoterapi uyguladık.
Çok güzel. Sonrasında?
Sonrasında re-evrelemede çok ciddi yanıt vardı.
Hı hı.
Kitlede %50'nin üzerinde bir regresyon saptanmıştı. Yine mediastinal evrelemesi olağandı. Ve beyin MR'da da herhangi bir problem saptanmadı ve bunun üzerine biz hastaya cerrahi rezeksiyon önerdik. Çünkü göğüs duvarından gerçekten uzaklaşmıştı kitle. Fakat hasta cerrahi kabul etmedi.
Peki o zaman neler planlıyoruz?
Hiç o dönemden sonra hasta rahatlayınca herhangi bir tedavi de istemedi.
Yani bir ilaç tedavisi kabul etmedi.
Evet, takibe üçer aylık takiplere radyolojik takibi aldık.
Radyolojik takibi aldınız aslında.
Fakat hasta 6. ayında bize geldi. Onda da semptomla geldi. Baş dönmesiyle geldi.
Baş dönmesi semptomunda peki ilk olarak ne düşünebiliriz böyle bir akciğer kanseri hastasında?
Tabii ki en çok evet, acaba bu bir beyin metastazı mı?
Evet.
Çünkü genç hasta hani diğer etkenlerden bizi uzaklaştırıyor. Bunun üzerine biz de beyin MR'ını, kontrastlı beyin MR'ını çektiğimizde tek çevresi ödem tutan, kontrast tutan bir metastatik lezyon saptandı.
Yani hastamız artık evre 4 bir hastaydı.
Evre 4 haline geldi. Ancak tek metastazı olduğu için şöyle hocam, oligometastaz mantığıyla cerrahi, beyin cerrahisine cerrahi açısından konsülte ettik. Fakat hastamız cerrahi yine kabul etmedi.
Cerrahi kabul etmedi.
Bunun üzerine hastaya kranyal ışınlama, radyoterapi ile kranyal ışınlama yapıldı.
Peki Özgür Hocam, şimdi hastamız evre 4, adenokarsinom.
Evet, evet.
Acaba burada mutasyonlar düşündük mü aklımıza?
Evet. Zaten rutin olarak gönderiyoruz. Bu aşamada da hastamızdan mutasyonların hepsini gönderdik ama maalesef hedefe yönelik tedaviler açısından herhangi bir mutasyonu mevcut değildi. Hepsi negatif olarak geldi.
Değildi.
Bunun üzerine biz de yine konsey kararıyla hastaya immünoterapi planladık. Nivolumab tedavisi başlandı. Birinci kürde herhangi bir yan etki yaşamadık. Fakat hasta ikinci kürden bir hafta sonra geldiğinde ciddi genel durum bozukluğu, dispne ve yaygın cilt döküntüleri ve mukozal döküntülerle başvurdu ve hastayı interne ettik.
İşte tam burada artık bence daha fazla devam etmeyelim ve hem göğüs hastalıkları asistanlarımıza hem de uzmanlarımıza soralım.
Evet. Evet.
Böyle bir durumda ayırıcıda neler düşünebiliriz? Bu soruları aldıktan sonra da belki 2 hafta sonrasında akciğer kanseri çalışma grubumuzdan bir hocamızdan, uzman hocamızdan bu immünoterapi ile ilgili yan etkileri ve immünoterapi ile ilgili genel bilgiyi alabiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Dinleyelim.
Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere dileğiyle.
Teşekkürler, görüşmek üzere.